Ameliyattan sonra hastalara ameliyatla her şey bitmiyor, yaşam tarzı değişikliği gerekir diyoruz. Bununla neyi kastediyoruz? Biz ameliyatta zaten özellikle tüp midede fundus bölgesini çıkarttığımız için mideden gelen bir iştahın azalacağını söylüyoruz ve genellikle de böyle bir sonuç alıyoruz. Diyetisyenimiz bir liste veriyor. O listeye uygun beslenmelerini tavsiye ediyoruz. Yaşam tarzı değişikliğinin en önemli göstergelerinden biri de uyku düzeni. Metabolizmanın belli saatte yavaşladığı saatler var. O saatte uyunacak. Metabolizmanın hızlandığı sabah belli saatler, o saatte kalkılacak. Yani hasta eskisi gibi telefonu, bilgisayarı elime alayım, gece 2'lere 3'lere kadar vakit geçireyim, yanında da bir şeyler abur cubur yiyeyim. Hayır. Vücudun uyku düzeni tamamen düzelmeli. Spor hayatın her evresinde yer almalı. Ameliyattan sonra ilk 45 gün yürüyüş tavsiye ediyoruz. Giderek süre ve tempo artacak. 45 günden sonra her türlü spor, ağır sporlar da yapılabilir. En çok tavsiye ettiğimiz de yüzme. Tüm kaslar çalışıyor. Hasta yaşam tarzı değişikliğini kastederken psikolojik destek de genellikle almasını tavsiye ediyoruz. Her sıkıntıda tatlıya saldırayım, abur cubur yiyeyim, gece buzdolabını açayım. Bu tür alışkanlıklar bırakılmalı. Yani ameliyatta her şey bitmiyor. Başarılı olmak istiyorsak yaşam tarzı değişikliğine dikkat etmemiz gerekiyor.